Beşiktaş, UEFA Konferans Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında Saint Patrick's deplasmanına çıktı. Karşılaşmaya iyi başlayan siyah-beyazlılar, ilk on beş dakikada durumu üç sıfıra getirdi. sekizinci dakikada sağ kanattan gelişen atakta Muçi'nin ortaya çevirdiği topu Rafa Silva yumuşattı. Arka taraftaki Joao Mario'nun vuruşu, savunmaya çarparak ağlarla buluştu ve siyah-beyazlılar bir sıfır öne geçti. İlk golden sonra vites artıran Beşiktaş, dokuz dakikada iki gol buldu. N C on dördüncü dakikada sağ kanattan ceza sahası çizgisine inen Svensson'un ortasında top, kaleciden sekti ve Abraham'ın önüne düştü. Yıldız futbolcu, meşin yuvarlağı boş kaleye gönderdi ve skor iki sıfıra geldi. Bu gol sonrası ataklarına devam eden siyah-beyazlılar, yirmi üçte farkı üç ve yükseltti. Joao Mario'nun klas pasında savunma arkasına sarkan Tammy Abraham, karşı karşıya kaldığı pozisyonda yaptığı aşırtma vuruşla skoru üç sıfıra getirdi. Maçın kırk birinci dakikasında ceza sahası içinde yerde kalan Tammy Abraham'a yapılan müdahale sonrası hakem, penaltı noktasını gösterdi. V A R kontrolü sonrası kırk üçte topun başına geçen Abraham, fileleri sarstı ve kendisinin üç, takımının dört golünü kaydetti. Abraham fırtınası, Beşiktaş'ın sezon başında Roma'dan transfer ettiği Tammy Abraham, siyah-beyazlı takımdaki kariyerine hızlı başladı. UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk maçında Shakhtar'a karşı penaltıdan bir gol kaydeden yıldız isim, Konferans Ligi üç eleme turu ilk maçında da boş geçmedi. Hatarık, hem on dört hem yirmi üç hem de kırk üç H dakikada fileleri sarsan Abraham, son üç resmi maçta dördüncü golünü kaydetmiş oldu. Orkun Kökçü geri döndü. Beşiktaş'ta sakatlığı geçen milli futbolcu Orkun Kökçü, ilk on birde sahaya çıktı. Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer, Tallaght Stadı'daki müsabakada, Shakhtar Donetsk ile oynanan rövanş maçında hafif sakatlığından dolayı forma giymeyen Orkun Kökçü'ye ilk on birde şans verdi. Norveçli teknik adam, üst solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle Dublin'e getirilmeyen Uduokhai'nin yerine ise Jurasek'i görevlendirdi. Solskjaer, Saint Patrick's karşısında kalede Mert Günok'a forma verirken, savunma dörtlüsünü Svensson, Paulista, Emirhan Topçu, Jurasek ile oluşturdu. Demir Ege Tıknaz ve Orkun Kökçü'nün önünde Rafa Silva, Muçi ve Joao Mario sahaya çıkarken, forvette ise Abraham yer aldı.
Siyah beyazlılarda Ersin Destanoğlu, Emre Bilgin, Amir Hadziahmetovic, Salih Uçan, Keny Arroyo, Kartal Kayra Yılmaz, Necip Uysal, Tayyip Talha Sanuç, Almuatasem Almusrati, Tayfur Bingöl ve Emrecan Terzi ise müsabakaya kulübede başlayan isimler oldu. İrlanda temsilcisinin salı günü kadrosuna kattığı yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu Wardon Garrick, yedek kulübesinde teknik direktör Stephen Kenny'den görev bekledi.